Bir kişi size yumruk attığında darbe almamak iki şeye bağlı. Bir, ya o yumruğu tutacak, o darbeyi kaynağında etkisiz hale getireceksiniz yahut pozisyonunuzu doğru ayarlayacaksınız. Hangisi daha kolay? Hangisinin kontrolü sizin elinizde? Pozisyonu ayarlamak. Çünkü darbeyi kontrol etmek sizin elinizde değil. Çünkü darbe size bağlı değil. Darbe sizin dışınızdaki bir takım faktörlere bağlı. Ancak sizin pozisyonunuz size bağlı. O halde karşıdakinin elini tutmaya çalışmaktansa pozisyonunuzu doğru ayarlayacaksınız. Yine bu şekilde darbeyi boşa çıkaracaksınız. Yine darbe almamış olacaksınız. Görünen çözüm tek çözüm değildir. Olgunun üstesinden gelemiyorsam algım üzerinde çalışırım. Fakirlikten kurtulamıyorsam hatalı fakirlik algısından kurtulurum. Fakirlikle bile mutlu olurum. Yani fakirlikten kaynaklı zannettiğimiz mutsuzluktan kurtulmanın yolu illaki zengin olmak değildir ki. Hatalı fakirlik algısından kurtulurum, yine mutlu olurum. Arkadaşlar, olgudan kurtulmakla algıdan kurtulmak çoğu zaman aynı sonucu verir. İki farklı yol gibi görünür ancak bizi aynı yere götürür. Olgudan kurtulmak zahmetlidir, zordur, çoğu zaman imkansızdır. Bugün kurtulsak bile yarın tekrar ortaya çıkma ihtimali vardır. Bugün için kurtulmuş olmak mutlak anlamda ilelebet kurtulmak anlamına gelmez. Dolayısıyla pratik değildir. Bizi bir sonraki olguya karşı daha da duyarlı hale getirir. Bugün kurtuldum ya yarın kurtulamazsam, bugün kurtuldum ya yarın tekrar nüksederse korkusuyla bizi şartlandırır. Bu yönde bir korku koşullanması içine sokar, kaygı koşullanması içine sokar. Kesin olan, kolay olan, pratik olan, köklü çözüm olan algıdan kurtulmaktır. Olgudan kurtulmak ağrı kesici tedavisidir. Algıdan kurtulmak antibiyotik tedavisidir. Daha köklü, daha kesin çözüm.